Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle koyunlarımıza akşam menüsünü döktük ve yiyorlar. Şöyle hepsi de yemeye başladı. Hatta bir tane koyun şuraya ben kameraya koymuştum. Kamerayı yiyecekti vallahi. Me! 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 Videoyu şimdi durduracağım arkadaşlar. Ay sonra babam da gelecek. O oradaki Yoş tayfa da onların yemeşini de çekeceğim. Bunlar şimdi kuyuculu tayfa. Bunların yemeşi de böyle aynı. Flaşı açayım arkadaşlar ilk önce. Olmadı. Arkadaşlar bu arpa ve küspe. Bunun en aşağıdaki de mısır silajı. Arpa ve küspe, altındaki de mısır silajı. Gayet de koyunlar severek yiyor. Ve buradaki de vitamin ve bu da arkadaşlar kaya tuzu. Bilmeyenler bu kaya tuzu arkadaşlar koyuna veriliyormuş. Öyle diyeyim ben size. Hepsinin gözü naşı, hepsinin gözü naşı elmas gibi parlıyor arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Yoş tayfa geldiği zaman açacağım yine.
Yoş tayfa da geldi arkadaşlar. Videoyu yine durduracağım arkadaşlar. Ondan sonra açacağım.